Dostlar, bir dayanışmadan söz edeceğim. Ee, kurtuluş yok tek başına diye e, bir dize var. İşte Polonezköy'de bir e, işletmede yüz kırk altı işçi, kadınların çoğunlukta olduğu yüz kırk altı işçi örgütlenerek hak aramaya karar veriyorlar. Örgütlenerek sendika kurup biz diyorlar örgütlüyüz, sendikamız aracılığıyla şu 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 haklarımızı istiyoruz. İşveren de aman ne güzel, zaten örgütlenme, sendika kurma, hak arama çağın gereği e, iyi etmişsiniz diyecek değil. Hemen işçilerden bir bölümünü kapı dışına koyuyor. Sendika kurulmasına ön ayak olmuş, öne çıkmış olan kadın işçileri, erkek işçileri kapı dışına koyuyor, işten çıkarıyor. Ama e, işçiler aylarca, aylarca e, haklarını aramak için birbirlerine kenetleniyorlar. Soğukta, yağmurda, çamurda fabrikanın önünde nöbet tutuyorlar. Ayrıca yürümek istiyorlar, polis engelliyor. Bazı kadınları, kadın işçileri yerlerde sürüklüyorlar. Ters kelepçeyle kelepçeliyorlar. Buna rağmen kadınlar kararlılıklarını bozmuyor, direnişe devam ediyorlar ve sürekli olarak şu, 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 şu haklarımız diyorlar. O kadar çok haksızlık var ki dile getirdikleri, kamuoyu bunları işçiler dile getirmesine karşın e, dikkate almıyor, önemsemiyor ya da duymazlıktan geliyor. Bu nedenle kadın işçilerden bir tanesinin söylediği şu söz benim aklıma Attila İlhan'ın dediği gibi e, mıh gibi kafama çakıldı. Diyor ki kadın işçimiz, haklı olmak değil, Önemli olan haklı olmak değil, haklı olduğumuzu söylemek değil, topluma haklı olduğumuzu inandırabilmek, ya bunlar gerçekten haklı, bunların hakkı verilmeli diye insanları düşünebil, düşündürebilmek diyor. Zor olan bu diyor. Sonuçta bu işçiler aylarca süren direnişlerinin sonunda bir işçi olduklarının bilincine ulaştılar. Evet, işçi bunlar. İşçi nedir? Gününün yirmi dört saatlik bir gününün sekiz saatini, on saatini işverene kiraya verip onun istediği işleri yapan ve karşılığında e, bir miktar para alan kimse demek. Yani gününün bir bölümünü işverene kiraya veren ve karşılığında para alan, işverenin istediği işleri üreten. Ama işveren bir haklarını e, vermesi gerekiyor. Koşulların, günün koşullarının gerektirdiği kadar hak vermesi gerekiyor. İşçinin sırtından vahşi kapitalizm uygulaması yapmaması gerekiyor. İşçilerin örgütlü çalışmaları için e, o çalışmaları yapabilecek yasal süreyi kendilerine tanıması gerekiyor. Diyelim ki haftada bir, bir saat veya benzeri çalışmaları yapması için bunların hiçbirisi yok, uygulamıyor. Zaten sendika kuranları kapı dışarı atmış, pazar mesaileri oluyor. Kendisine yalakalık yapan, kendisine e, ispiyonculuk yapan e, kadın işçileri pazar gün mesaiye gelmiş gibi e, mesai ücreti yazıyor. Mesaiye gelen ve çalışan kadın işçilerin ise mesailerini eksik yazıyor ve benzeri haksızlıklar. Bütün bunları aylarca bu Polonezköy'ün e, Türkiye'ye yüz akı bir başarı sağlayan kadın işçileri hem işçi olmayı öğrendiler, hem örgütlenmenin önemini öğrendiler. Yani işçi oldular.
Sonuçta onların direnişini kıramayacaklarını dövmekle, sövmekle, sürmekle, kelepçe vurmakla e, üstesinden gelemeyeceklerini anlayınca işverene bir yerden yukarılardan bir fısıltı geldi, uzlaş bu konuyu kapat diye. İşveren de e, devamlı burnu havada geziyordu. Onları yok ederim, aç bırakırım, ederim, kılarım derken anlaşma masasına oturdu. Çünkü emeğin gücü dayanışmakla, birleşmekle, birlikte hak aramakla ortaya çıkıyor. Polonezköy işçileri iki bin yirmi dört yılında bunun çok güzel örneğini verdiler. Örnek bir direniş sergilediler. Kendilerini kutluyorum. İyi ki varlar. İyi ki e, mücadele içinde pişerek işçi olmanın bilincine ulaştılar, onuruna ulaştılar. Bu bütün Türkiye'ye örnek olsun.